איז די גאָלדענע פּאַווע געפֿלויגן, געפֿלויגן. און די נאַכט האָט געעפֿנט די גאָלדענע אויגן. ליכטיקער מײַנער, שלאָף אײַן.
Evimize yepyeni mobilyalar alıp yerleştirsek de dekorasyonumuzu gösterecek olan şey evimize yerleştirdiğimiz aksesuarlarımızdır.
בין איך אַ פֿידל געוואָרן און דו דער בויגן. אומרויִקער מײַנער, שלאָף אײַן. בין איך אַ פֿידל געוואָרן און דו דער בויגן.
Saatler, aynalar, biblolar, avizelerimiz, şamdanlar ya da resim çerçeveleri hepsinin birbiriyle uyumlu olması çok önemli.
צערטלעכער מײַנער, שלאָף אײַן. און דאָס גליק איבער אונדז
Evimizi dekore ederken unutulmaması gereken şeylerden biri de zıtlıkların da doğru ahenk ile uygulandığında çok hoş yaşam alanları yarattığıdır.
געלאָזט אונדז אַליין און פֿאַרפֿלויגן, פֿאַרפֿלויגן. טרויעריקער מײַנער, שלאָף אײַן, שלאָף אײַן.
Bazen modern bir odaya serpiştirdiğimiz antik süsler çok hoş ve farklı bir ambiyans yakalamamıza sebep olabilir.
און דאָס גליק איבער אונדז האָט פֿאַרליבט זיך געבויגן.
Duvara asacağımız aksesuarlarımızın göz hizası dışında kalmamasına özen göstermeliyiz. Fazla aşağıda ya da yukarıda asılı duran saatler ya da tablolar rahatsızlık verebilir.
טרויעריקער מײַנער, שלאָף אײַן.
Efendim şu an çok güzel aksesuarların olduğu bir mağazadayız ve yanımızda firma sahibi Halit Şahin bizimle birlikte. Halit Bey merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel aksesuarlar var mağazamızda.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Sizi biraz tanıyalım mı?
Ee, ismim bahsettiğiniz gibi Halit Şahin.
Hı hı.
Ee, aş, aşağı yukarı bu işe bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri yapıyoruz.
Ne kadar zamandır bu işi yapıyorsunuz?
Tabii o dönemde imalatçıydık.
Hı hı.
Baba mesleğidir aynı zamanda bizim e, bu firma. Ee, doksana kadar imalat olarak devam eden firmamız. doksandan sonra e, böyle bu şekilde ev aksesuarlarına döndük.
Şimdi dışarıdan alım da yapıyorsunuz, aynı zamanda üretim de yapıyorsunuz zannedersem.
Evet, bir kısım e, şey üretimimiz var ama ağırlık olarak alıp satıp şey yapıyoruz.
Ürettiğiniz şeyler nelerdir? Onları da merak edelim.
Genel ağırlıkta e, masa sandalye grubumuz var.
Hı hı.
Bazı konsol gruplarımız var. Bu şekilde.
Kim tasarlıyor ürünlerimizi?
E, valla ağırlık kardeşimle birlikte karar veriyoruz. Biraz da bizi piyasa tabii yönlendiriyor.
Hı hı.
Gelen müşteriler bizi yönlendiriyor. O şekilde ortak bir karar veriyoruz.
Evet Halit Bey, peki bu sezon moda olan aksesuarlardan bize bahseder misiniz?
Evet.
İnsanlar neyi tercih ediyorlar acaba?
Şimdi renk olarak alırsak özellikle beyaz çok revaçta.
Hı hı.
Ee, şimdi de yavaş yavaş beyaz eskitmeye de dönmeye başladık. Ee, bizde e, genel avantgard ürünler çok satılıyor.
Hı hı hı.
Ee, özellikle ürünlerimizde işte saatler, e, hayvan figürleri falan bunlar tercih edilen.
Baskılı ürünler de var değil mi?
Evet, baskılı ürünler, özellikle evet e, popart kumaş diye geçen kumaşlarımız, çiçek desenli kumaşlarımız, e, işte gazete kağıdı yazılı diye biz söylüyoruz şey olarak tabir ettiğimiz popart kumaşlarımız var.
Son koltuklarda, sandalyelerde bile. Hı hı.
Onlar bayağı revaçta yani.
Bayanların çok tercih ettiği çok özel bir ürünümüz var. Bize biraz da ondan bahseder misiniz?
Evet. Şimdi takı dolabı diye düşündük biz onu. Ee, bayağı insanlar, e, daha çok bayanlar tercih etmeye başladı. Hakikaten e, içindeki bir sürü e, takısını şeyini e, sağda solda e, durmasındansa burada hem intizamlı hem düzenli vaziyette durup e, kullanabildiği bir ürün oldu.
Evet, büyük olması çok iyi.
Biz e, evet, kapandığı zaman boy aynası şeklinde de e, bir görüntüsü var.
Zaten takı şeyleri yapılıyor ama bunun
Kullanışlı bir şey oldu. E, insanlar beğeni, e, beğeniyorlar yani. E,
ben ben kendim şahsen bayıldım.
Sağ olun, sağ olun.
Gerçekten çok e, evdeki o bütün aksesuarlarımı toparlayacak bir şey.
Evet, yani e, evet yani bayanların hoşuna giden bir şey oldu. Ee, biz bu ilgiyi bekliyorduk zaten.
Hı hı.
Beklenen ilgiyi de aldığımızı tahmin ediyorum. İnşallah bakın.
Fiyatı nedir acaba? Onu da bir öğrenelim.
Ee, valla biz ortalama e, altı yüz yedi yüzlü civarlarda geziyor.
Yüksek mi, alçak, ortalarda mı? Ortalama. Hı hı.
Bize göre ürün e, fiyatı çok yüksek değil ama e, Bunu lam malzemeden yaparsak bayağı fiyat aşağı düşüyor.
Hı hı.
Bizim ürün lake. Tabii lake olunca farklı renklerde seçeneğimiz de olabiliyor. E, o e, malzemenin kalitesine göre değişebiliyor ama bizde tek tip çıkıyor şu anda tabii ürün.
Malzemenin kalitesine göre de değişebilir. Sipariş, sipariş verirsek yapabiliyor musunuz? Öyle bir şeyiniz var mı?
E, tabii, tabii, tabii renk çalışması e, oluyor. Üzerinde taşlı olan obje kısmı var kapaklı.
Hı hı.
O olmadan da taşsız da yapılabiliyor. Kumaşın rengiyle oynayabiliyoruz. İşte cilanın rengiyle oynayabiliyoruz. O şekilde şey yapabiliyoruz, yardımcı olabiliyoruz.
Bayanların bütün isteklerine cevap veriyoruz diyorsunuz.
Evet, evet, e, elimizden geldiği kadar, evet, gücümüzün yettiği kadar yapabilmeye çalışıyoruz.
Peki aksesuar alırken nelere dikkat etmeliyiz? Kalitesini, kalitesiz oluşup olmadığını nasıl anlarız acaba?
Ya şimdi e, tabii bir ürün e, şimdi bayanlar çok gezdiği için az çok fiyat şeyini de biliyor. Şimdi bir ürünün değeri beş lirayken bir liraya alınan bir rakam çıkarsa bu tabii ön sezi olarak e, başta bir fikir vermesi lazım diye insanlara düşünüyorum.
Hı hı.
E, tabii burada e, firma o isim e, zamanla kaç sene yapmış bu işi, e, ne zamandan beri duruyor, e, devam ediyor, onu da takip etmek lazım. Ee, valla dükkanın iç görüntüsü tahmin ediyorum bunlar e, insanlara kaliteli olup olmadığını e, fikrini verir diye düşünüyorum.
Kaliteli ürünlerimizi temizlerken, aldığımız ürünü temizlerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatıyor musunuz siz de müşterilerinize ve
Ee, Evet, o çok güzel bir soru oldu. Ee, Şimdi cila malzemesini özellikle e, çok kimyevi madde kullanılıp e, leke çıkarmaya çalışılıyor. O bozulduğu zaman hatta bize, evet, bize telefon geliyor işte, evet, e, cila bozuldu, şöyle oldu falan.
hijyen delisi <laughs> bayanlar olarak da?
Hani özellikle lake cilada hiçbir şey üzerine sürülmemesi lazım. E,
Buraya özen dikkat edelim. Evet, bayan izleyicilerimiz de dikkat etsin.
evet, e,
Lake ise eğer mobilyamız hiçbir şey sürmememiz gerekiyor.
lake ise yani mobilyanın üzerine nemli bez, kuru bez sürmemiz yeterli. Ee, bir de alternatif olarak çok çizik değilse e, arabaya sürdüğümüz pasta polişle, pamukla daha doğrusu e, silip temizleyebiliriz. Yani pırıl pırıl hale getirme şansımız var. Ama çok derin çizikse olmaz.
Peki, çok teşekkürler bize verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun Halit Bey.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık diyeyim. Çok teşekkürler.
איז די גאָלדענע פּאַווע געפֿלויגן.